Arkadaşlar biz zıp zıptayız. Hop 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 hop. Çok güzel, çok eğlenceli küçücük bir zıp zıp bulduk. Evet, evde sürekli anne hop hop gidelim diyordu. Şimdi hop hop geldik değil mi annem? Heh, aferin oğluma, zıpla. Çok güzel, çok eğlenceli. Aferin sana. Sevdin mi oğlum? Sevdin mi sen burayı? <laughs> Hadi hopla. Zıp zıp zıp. Evet. Hopla hadi. Gel bak, burada da bir tane zıp zıp var. Oraya da bir geçelim. Gel. Gel bakalım, bir de burada zıpla. Hadi git zıpla. Heh. Evet, hadi zıpla. Hop hop yap anneciğim. Evet. Hop hop hop.
Hoppa.
Hoppa. Yavaş. Hoppa. Hopla hadi. Kaydıraktan kaymak ister misin? Çıkalım mı kaydırağa? Gel. Gel çıkalım buradan, gel. Gel yanıma, kaydırağa çıkalım, gel. Tamam gel burada. Ha, oradan mı çıkacaksın? Tamam hadi çık oradan. Hadi emekleyerek git, yürüyemiyorsun toplardan. Çık anneciğim hadi oradan. Oradan değil bak, merdivenler var orada. Gördün mü merdivenleri orada? Hadi çık oradan. Aferin sana. Kay bakalım. Hop geldi. <laughs> Bir daha çıkacak mısın? Hadi bir daha çık oradan.
Aferin sana. Gel. Gel şuradaki büyük kaydıraktan çıkalım gel. Gel benimle bak bunlara çıkacağız oradan gel. Ay, bir de öpücük atıyor annesine. Hadi gel bakalım. Hoppa. Koş. Gel. Bak buradan çık öbür kaydıraklara. Heh, hadi çık buradan. Çık bakalım. Öğren bunlara da çıkmayı. Çık bakalım. Şimdi seni böyle daracık bir yol bekliyor. Hadi buradan da geç korkmadan. Hadi anneciğim. Korkma korkma ben seninle geleceğim. Geç hadi. Çık anneciğim korkma. Öğren bunları. Sen büyüdün artık sen abisin. Emekleyerek geç o zaman. Tamam korkma hadi gel beraber geçelim. Gel. Hadi. Hı. Aferin oğluma. Yürü. Korkma anneciğim ben buradayım. Bu yol birazcık dar. Birazcık da sallanıyor, korkuyor ama öğrenecek. Hadi bakalım. Tamam anneciğim emekle. Emekleyebilirsin istersen. Korktun mu bu yoldan? Hadi ben seni tutuyorum. Hadi tutuyorum. Hadi tutuyorum. Hadi yürü. Çok az kaldı. Hadi yürü. Tamam yürü geliyorum. Çok az kaldı. Anneciğim sen daha önce buradan geçmiştin. Peki tamam vazgeçelim. Daha önce buradan geçmiştin ama şimdi korkuyorsun. Hadi inelim aşağıya o zaman. Hadi in bakalım. Oh, ay öyle mi ineceksin? Seni tembel seni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Birazdan salıncak turu yapacağız. Hoşça kalın.